Milli Eğitim Bakanlığı öğrencilere yönelik uyguladığı sosyal politikalar kapsamında ülkemizdeki beş milyon öğrenciye ücretsiz yemek hizmeti verilmeye başlandı.
Buraya.
Anaokulu ve ana sınıflarda okul öncesi eğitim alan öğrencilere ücretsiz yemek hizmeti vermek için erken saatlerde başlayan hazırlıklarda tüm hijyen ve sağlık kontrolleri sağlanarak toplamda yirmi iki bin iki yüz seksen üç öğrenciye ücretsiz yemek hizmeti sunuluyor.
Abla bak, çocuğun hiç yemeği yok. Yemeği hiç yok.
Ayrıca ilimize nakil yoluyla gelen depremzede öğrenciler de ücretsiz yemek imkanlarından faydalandırılıyor.
Artık anaokulları ve okul öncesi eğitim gören okullarımıza da öğrencilerimize yemek vermekteyiz. Bu kapsamda çalışmalarımıza gece geç saatte başlayarak önce malzeme hazırlığımızı yapıyoruz. Akabinde yemeklerimizi pişiriyoruz. Günlük numunelerimizi alarak bunları yetmiş iki saat muhafaza ediyoruz. Görmüş olduğunuz şekilde yemeklerimiz piştikten sonra termobokslara doldurularak araçlarımıza yükleniyor. Yüklendikten sonra okullarımıza en geç saat on bir on iki civarına kadar servis sağlanarak okullarımıza yemek hizmeti sunuyoruz.
Rize İl Milli Eğitim Müdürü Engin Emen yemekhanelerde öğretmenler nezaretinde yemek yiyen öğrencilerle bir araya geldi. Öğrencilerin mutluluğu ise görülmeye değerdi.
Yediğimiz can olsun. İçtiğimiz kan olsun. Bu güzel yemeğimiz hepimize afiyet olsun. Amin.